Bundan birkaç ay önceydi. Evet, buyurun. Buyurun. Beyefendi, beyefendi, beyefendi kimsiniz? Beyefendi, nasıl yardımcı olabilirim?
Sinan Bey,
Evet benim. Buyurun.
ben MİT'ten geliyorum.
MİT'ten mi?
Projenizden haberimiz var.
Gerçekten mi?
Aldığımız istihbaratlara göre bazı yabancı ajanlar projenizin peşinde.
Ya.
Ama merak etmeyin. Ben sizi koruyacağım.
<laughs> Teşekkür ederim. Evin her yerine kamera taktırmamı söyledi. Arada bir karşıma çıkıp bazı talimatlar veriyordu.
Önüne dön. Bir kitap almanı istiyorum.
Ne kitabı?
Modern kriptolojiye giriş.
Niye?
Önce oku, sonra anlatırım.
O gece çalışma odamdaydım. Birden elektrikler kesildi.
Kapat şunu.
Senin ne işin var burada?
Şşş, sessiz ol. İzini buldular. Geliyorlar. Kaçmamız lazım.
Ya karımla kızım?
Endişelenme. Onlara bir şey olmaz. Senin peşindeler. Ben şimdi aşağıya inip kontrol edeceğim. Biraz bekledikten sonra in. Arka bahçede buluşalım.
Ee, ta, ta, tamam, tamam. Aşağı doğru indim. Karanlıkta hiçbir şey göremiyordum. Sonra mutfağa doğru yürürken bir ses duydum. Sonra biri atladı üstüme.
Boğuşmaya başladık. Sonra bir acı hissettim karnımda. Sonra bir daha... Sonradan anladım ki bıçaklanmışım. Sonra arka bahçeye doğru yöneldim. Biri daha saldırdı.
Başka biri mi?
Bilmiyorum. Zaten ben kendimi kaybetmiştim.
Sonra?
Sonra kendime geldiğimde büyük bir acı hisset, hissetmeye devam ediyordum. Birden şifreleri yazdım.
Şifreleri yazmanızı sizden istihbarat elemanı istedi değil mi?
Evet.
Adamdan hiç şüphe etmediniz mi?
E- etmedim. Zaten ben projeye gözüm gibi bakıyordum. O da hiç bana sormadı projenin ne olduğunu. Yalnızca başıma bir şey gelirse projeyi bulabilmeleri için şifreli mesaj yollamamı söylemişti. Sizce o mu yaptı?
Koskoca profesör. İcatlar falan yapıyor. Ama herifin birinin projeyi çalmak için istihbaratçı kılığına girebileceğini akıl edemiyor ya.
Öyle mi diyorsun?
Yani kılık değiştirme işi sizin uzmanlığınız. Amirim, siz daha iyi bilirsiniz.
Olabilir. Ama biz yine de MİT'le bir temasa geçelim. Bu işin aslı astarı var mı bir öğrenelim.
Hastanede kendine gelince yine istihbaratçı çıkmış karşısına. Hayatının tehlikede olduğunu söyleyince de beraber kaçmışlar.
Bir robot resim için birini çağıralım. Bitince de bütün ekiplere dağıtalım.
Tamam.
Nasıl konuşturdun adamı Zeyno?
Kendime özel tekniklerim var diyelim komiserim. Ben size bir gün anlatırım.
Aferin Zeynep. Çok iyi iş çıkardın. Hadi yakalayalım şu herifi ya.
Aa başkomiserim, e, bu arada Sinan Bey eşiyle kızını görmek istiyor.
Hı. Sen ilgilenir misin?
Tabii.
Sana kaldı ihale. Hayırlı işler. Sağ ol.
Rica ederim. Özür dilerim.
Ne için?
Bir daha özür dilemeyeceğim dediğim için özür dilerim.
Özrün özrü yani.
Öyle.
Ben de özür dilerim.
Ne için?
Yani orada biraz sert çıktım. Yani yabancı birinin yanında yapmamalıydım.
Kabul edildi.
Ne düşünüyorsun?
Olayı mı soruyorsunuz?
Ha yok. Şu kriptolog adam.
Ha. Başlarda tatlı çocuk dedim. Ama sonradan haddini aştı o.
Ne yaptı?
Çıkma teklif etti.
Sen ne dedin?
Komiserim ne diyeceğim? Sormanız bile hata.
İlk defa gülümsediğini görüyorum.
Ya düşünüyorum da başı sonu belli bir hayat için niye böyle her şeyi bu kadar kafaya takıyoruz? Öyle değil mi?
Hakan, gelecek kaygısı hepimizde vardır. Bu gayet normal. Önemli olan kantarın topuzunu kaçırmamak.
İnşallah.
Sezen Hanım.
Kenan Bey, beklemiyordum sizi.
Sürpriz yapmaya bayılırım. Ya ölüler falan ne bileyim belki biraz sıkılmışsınızdır dedim. Bir şeyler içelim mi?
Bana çıkma mı teklif ediyorsunuz?
Öyle de denebilir.
Size gönderdiğim görüntüleri izleyebildiniz mi?
İyi hatırlattın, ben de seninle o meseleyi konuşacaktım.